Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gördüğünüz üzere zepseli brokoli, karnabahar, patatesli, havuçlu graten yapacağım, beşamel soslu. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere zaten sonbahar ayına girdik. Bunlar da zaten bol şu ara havuç olsun, karnabahar olsun, brokoli olsun. Onları hem değerlendirmek istedim hem de bir öğün yemeğimiz olsun dedim. Bugün bunu yapacağım. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Sizleri sıkmam. Devam edelim arkadaşlar. Önce zaten zepsilerimi birazcık 10 dakika falan bir azıcık haşlayacağım. Ondan sonra borcamım için ayarlayacağım. Beşamel sosunu yaparken zaten göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zepsilerimi zaten ben doğradım, hazırladım. Hatta havuçları şöyle bir aparat var. Ondan şey yaptım. Soydum, doğradım. Yıkadım hepsini. Şimdi bu tavamda şey yapacağım. Biraz geniş bu. Bunun için hafif haşlayacağım birazcık. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun için boşaltalım malzemelerimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Çok da küçük doğramadım. Zaten şey olur bunlar hemencik hani öyle ver, çok da küçük olunca daha çok ufalanır. O yüzden. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Dediğim gibi sonbahar aylarına geldik. Artık yavaş yavaş evleri kapanmaya başladık. Yoksa bahçemizde çok güzel misafir ağırlıyorduk. Hep beraber arkadaşlarımızla oturuyorduk. Ama şu ara artık havalar soğumaya başladı. Bu şekilde evimizde bir şeyler yapacağız artık. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Azıcık tuz koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 10 dakika falan haşlayacağım yani öyle çok şey yapmayacağım. Suyunu getirdim, onu dökeyim. Yeterli. Çok fazla koymaya gerek yok. Artık ocağımı alabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar ocağımın altını açtım. Artık tavamı koydum. Zepsilerimiz bir 10 dakika falan bir haşlansın bakalım. Kapağını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zepsilem haşlandı. Dediğim gibi çok böyle şey yapmadım. Hani çok da ezmedim. Böyle çok güzel pişti işte. Çok da ezgin değil. Yani çok pişmiş değil. Çok da diri değil. İkisinin ortası. Biraz çünkü fırında pişecek. Bu şekilde zepsilerimi süzdüm. Böyle bekliyor. Şimdi de beşamel sosunu geçelim. Burada işte 2 su bardağı süt lazım. 2 yemek kaşığı un. Yağımı koydum tencereme. 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. O da oluyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi artık unumu koyabilirim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Önce birazcık unumu kavuracağım. Bismillah. Ondan sonra da en son üzerine işte karabiber, tuz, birazcık pul biber koyacağım. Bu şekilde. Muskat olsa onu da koyabiliriz. O da güzel yakışıyor içinde ama benim yoktu. Bir de en son üzerine şey yapacağım. Kaşar rendesi koyacağım. Gratenin üzerine. Bu şekilde arkadaşlar. Unum kavruldu gördüğünüz gibi. Hem birazcık kokusu gitmiş oldu. Şimdi artık yavaş yavaş sütümü koyacağım. Birazcık altını kısayım. Şimdi sütümü koyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 2 su bardağı, estağfurullah, 3 su bardağı süt koyacağım. 2 yemek kaşığı dolu dolu un, 3 su bardağı süt koyacağım arkadaşlar. Birini koydum. Geri öbür ikisini koyacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi borcamı boşalttım. Zepsileme. Üzerine 2 diş sarımsak doğrayacağım. Birini hatta doğramışım. Şöyle birazcık şey versin diye, tat versin diye. Şöyle küçük küçük. Hem dediğim gibi soğan sarımsak zaten ilaç deposu. Hem daha güzel tat versin diye. Şöyle. Sosum da orada olmak üzere. Sade üzerine şeylerini koyacağım. Baharatlarını koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olmak üzere tuz, karabiber ve pul biber koyacağım. Arkadaşlar beşamel sosumuz oldu. Gördüğünüz gibi artık zepsilerimin üzerine dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar beşamel sosumuzu döktük. Mutfağı çok güzel kokular sardı. Artık şimdi de rendelenmiş kaşarımı onu koyacağım üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha koyacağım arkadaşlar. 180 derece fırında, 170 derece fırında alt üst pişirme olacak arkadaşlar. Zaten çok uzun sürmez. Dediğim gibi zepsileri 10 dakika pişirmiştik. Bir 15 dakika falan tahminim veya 20 dakika zaten söylerim yani tam saatini. Arkadaşlar 170 derece alt üst pişirmeli. Artık fırınımızı koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sebzeli gratenimiz oluyor. Artık pişmek üzere, kapatacağım şimdi. Yaklaşık tam 25 dakika oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi brokoli, karnabaharlı, havuçlu, beşamel soslu gratenimiz oldu. Çok güzel oldu. Tam 25 dakika kaldı fırında. Birazcık dedim ilk sıcaklığı çıksın. Şimdi artık göstermek istedim. Hem sunumu yapayım diye. Kolay, pratik, basit dediğim gibi. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Tam zaten artık bu aylarda bunlar da bol. Bu zepselerimiz bol yani.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi patates hatta şöyle gördüğünüz gibi pişmiş. İnşallah sizler de yapar denersiniz arkadaşlar. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.